Bu derslerimizde inşallah tabiinlerden bahsedeceğiz. Tabiinler kimlerdir? Et-tabi'iyyu huve men ra'a es-sahabete muslimen mu'minen bin nebi aleyhissalatu vesselam. Tabi'i Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiş, lakin onu görmemiş. Resulullah aleyhissalatu vesselama iman etmiş, lakin onu görmemiş. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görmemiş olsa bile Müslüman, mümin, muvahhid olarak sahabeleri görendir. Tabi'i. Tabi' tabi'i ise kimdir? Tabi' tabi'i ise huve men ra'et tabi'i mu'minen bin nebi aleyhissalatu vesselam. Tabi' tabi'i ise Resulullah aleyhissalatu vesselama iman etmiş halde tabi'ileri görendir. Yani ne Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı görmüştür ne de sahabeyi görmüştür. Tabi' tabi'i. Sadece tabi'inlerle karşılaşmıştır ve onları görmüştür. Yani tabi'i Müslüman olarak sahabeleri görendir. Tabi' tabi'i Müslüman olarak tabi'inleri görendir. Ve biz bu derslerimizde inşallah tabi'inlerden bahsedeceğiz. Neden tabi'inlerden bahsedeceğiz? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan bahsettiğinde veya sahabelerden ve onlardan bahsettiğinde şöyle demiştir. Hayrun nâsi karni thummellezîne yelûnehum thummellezîne yelûnehum. En hayırlı insanlar benim asrımda yaşayan kimselerdir. Yani sahabelerdir. Yani benim dönemimde yaşayanlardır. Thummellezîne yelûnehum. Ondan sonra en hayırlı olanları onlardan sonra gelenlerdir. Yani sahabelerden sonra gelen tabiinlerdir. Thummellezîne yelûnehum. Ve onlardan sonra en hayırlı olanları tabiinlerden sonra gelenlerdir. Yani etba'ü tabiindir. Yine diğer bir hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. وَدِدْتُ اَنِّي لَوْ رَأَيْتُ اِخْوَانِي. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle diyor. Keşke ben kardeşlerimi görebilmiş olsaydım. Bunun üzerine sahabeler Resulullah aleyhissalatü vesselam'a şöyle dediler. اَوَلَسْنَا اِخْوَانَكَ ya Resulallah? Biz senin kardeşlerin değil miyiz? Biz senin kardeşlerin değil miyiz ya Resulallah deyince Resulullah aleyhissalatü vesselam onlara şöyle dedi. Entum ashabi, siz benim ashabımsınız. Ve ihvanillezine ye'tûne min ba'di yu'minûne bi ve lem yaravni. Benim kardeşlerim ise benden sonra gelip de beni görmemiş olmalarına rağmen bana iman edenlerdir demiştir. Yani siz benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim benden sonra gelenlerdir. Beni görmemiş olmalarına rağmen bana iman edenlerdir benim kardeşlerim demiştir aleyhi esselatu vesselam. Tabi bu hadise ilk dahil olanlar tabiinlerdir. Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselamın sahabesinden sonraki ilk dönem tabiinlerin dönemiydi. Bundan dolayı tabiinler bu hadise ilk dahil olan kimselerdir. Neden tabiinlerden bahsedeceğiz? Tabiinlerden bahsedeceğiz çünkü gençlerimiz onları kendilerine örnek edinmeliler. Ve bundan dolayı bu derslerimizi daha çok gençlerimize yönelik yapacağız. Tabiinlerden bahsedeceğiz çünkü tabiinler bizlere sahabelerin ilmini aktaran kimselerdir. Onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinden ne yapmışlardır? İlmi, edebi, dini öğrenmişlerdir. Onların hayatlarını öğrenerek, okuyarak onların nasıl ilim öğrendiklerini öğreneceğiz. Onların dini nasıl yaşadıklarını öğreneceğiz. Onların ahlakının nasıl olduğunu göreceğiz. Tabiinlerden bahsedeceğiz çünkü onlar sahabeler ile beraber yaşamışlardır. Onlar sahabelerle dostluk yapmışlardır. Onlara tabi olmuşlardır. Dini, ilmi, ahlakı, her şeyi onlardan öğrenmişlerdir. İşte bundan dolayı tabiinlerden bahsedeceğiz ki onları kendimize örnek edinelim. Onların ahlakını kendimize ahlak edinelim. Onların ilmini kendimize ilim edinelim. Onları tanıyalım ve onların dini nasıl yaşadıklarını öğrenelim, bilelim diye tabiinlerden bahsedeceğiz. Tağutların, belamların, zındıkların, her bir fırkaya mensup olan kimselerin tanındığı, konuşulduğu, meşhur olduğu bir dönemde biz tabiinlerden bahsedeceğiz. Çünkü bizim örneklerimiz tabiinlerdir ve onlardan önce sahabelerdir. Ehli sünnet alimleridir. Bu ilk derslerimizde yedi fukahadan bahsedeceğiz. El fukahâ'us seb'a. Medine'de yaşayan yedi alimden bahsedeceğiz. Birincisi Said bin Museyyib. İkincisi Urve ibn Zübeyir. Üçüncüsü Ebu Bekir ibn Abdurrahman ibn Haris. Dördüncüsü El-Kasim ibn Muhammed ibn Ebi Bekir. Beşincisi Ubeydullah ibn Abdullah ibn Utbeh ibn Mes'ud. Altıncısı Süleyman ibn Yassar. Yedincisi ise Hariceh ibn Zeyd ibn Thabit el-Ansari. İlk önce bunlardan bahsedeceğiz. Bu tabiinleri anlatacağız. Bunların hayatlarını kısa ve öz olarak anlatacağız inşallah. Bugün ilk alimimiz ile başlayalım. İlk tabiimiz ile başlayalım. Said ibn Museyyib. Tabi Medine halkı Kesra ile söylerlermiş. Said ibn Museyyib. Irak ehli ise bil fetha. Said ibn Museyyib. Said ibn Museyyib. Medine halkı Said ibn Museyyib dermiş. Irak halkı ise Said ibn Museyyib dermiş. Said ibn Museyyib alimun min a'lamil Medineti. Medine'de yaşayan alimlerden bir tanesiydi. Hatta Medine'de yaşayan en büyük alimlerden bir tanesiydi. Ve tabi'iyyun min kibarit tabi'in. Tabi'inlerin önde gelen alimiydi. Hatta qile fi hakkihi seyyidut tabi'in fi zamanihi. Hatta kendisi hakkında zamanında tabi'inlerin efendisi diye adlandırılmıştı. Said ibn Museyyib rivayeti en çok olan sahabenin kızıyla evlenmişti. Yani Ebu Hureyre radıyallahu anh'un kızıyla evlenmişti. Ve tabi ondan ve diğer sahabelerden ilim almıştı. Şimdi Said ibn Museyyib'in tabakasını aşağı yukarı anlayabilmek için şöyle diyelim. Said ibn Museyyib kendisi ilmi sahabelerden Ebu Hureyre'den almıştır. Said bin Museyyib'in en yakın öğrencisi ise El-İmam Ez-Zuhri. El-İmam Ez-Zuhri, Muhammed bin Şihab Ez-Zuhri. Ve Muhammed bin Şihab Ez-Zuhri'nin en yakın öğrencilerden bir tanesi ise El-İmam Malik. El-İmam Malik. Tabi bunlar Medine medresesi. Her bir beldede bir medrese oluşmuştu. Tabi bunu inşallah detaylı bir şekilde bir sonraki derslerimizde anlatacağız inşallah. Abdullah ibn Umar Said bin Museyyib hakkında şöyle derdi. لَوْ رَأَى Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hâzâ لَسَرَّهُ. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu görseydi, yani Said bin Museyyib'i görseydi çok mutlu olurdu. Sevinirdi. O kadar sahabenin nezdinde makamı yüksek olan bir kimseydi. El-İmam Ahmed bin Hanbel şöyle derdi. Said bin Museyyib afdalut tabi'in. Said bin Museyyib tabi'inlerin en faziletli olanıdır. En faziletli olan tabi'indir. Said bin Museyyib. Hatta kendisi hakkında şöyle denilirdi. Ra'su ulemâ'i tabi'in Said bin Museyyib. Tabi'inlerin arasında, yani alim olan tabi'inlerin arasında Said bin Museyyib en önde gelen alim idi. Yani alimlerin zirvesiydi Said bin Museyyib rahimehullah. Said bin Museyyib ilmiyle, ibadeti, takvası, tevazusuyla bilinen bir alim idi. Hatta fetva konusunda cüreti ve cesaretiyle bilinmişti. Said bin Museyyib kendisi hakkında şöyle denilmiştir. Kuntu ara racule fi zâke zaman ve innehu leyedhulu yes'elu ani'ş-şey'i feyedfe'uhu an-nâsu min meclisin ila meclisin hatta yudfa ila meclisi Said bin Museyyib radıyallahu anhu kerahiyeten lil fetva ve kânû yed'ûnehu Said bin Museyyib el-Cerî. Kendisi hakkında şöyle denilmiştir. Adamın bir tanesi bir soru sormak için meclislere giderdi ve her bir alim diğer bir alime gönderirdi. Yani o soruyu soran kişiyi diğer bir alime gönderirdi. Yani soruya cevap vermemek için fetva verme korkusuyla yaşadıklarından dolayı soru soran biri geldiğinde o kimseyi diğer bir meclise gönderirlerdi. Diğer bir alime gönderirlerdi. Ta ki bu kimse Said bin Museyyib'in meclisine gelinceye kadar. Yani her bir alim diğer bir alime gönderirdi. Bu adam sonunda kendini Said bin Museyyib'in meclisinde bulurdu ve sorunun cevabını ondan işitirdi. Said bin Museyyib cevap verirdi. Ve bundan dolayı kendisine Said bin Museyyib el-Ceri, cesaretli, cesur olan Said bin Museyyib denilmiştir. Said bin Museyyib el-Ceri cesurdu. Neden? Çünkü ilmi hasebiyle, yani alim olması hasebiyle çekinmeden, korkmadan sorulan sorulara ne yapıyordu? Cevap veriyordu. Çekinmeden fetva veriyordu. Lakin alim olması hasebiyle. İşte bundan dolayı kendisine Said bin Museyyib el-Ceri denilmiştir. Tabi bu Said bin Museyyib'in diğer alimlerle oturup da dini konularda onlarla istişare etmediğini ifade etmez. Çünkü bu selef alimlerinin hayatında var olan bir davranış idi. Yani onlar gerektiğinde ne yaparlardı? Kendi aralarında, alimler kendi aralarında toplanırlardı ve bir konu hakkında konuşup o konu hakkında fetva verirlerdi. Lakin Said bin Museyyib bu konuda biraz daha farklıydı. Biraz daha cesaretliydi.
Ve gerektiğinde korkmadan, çekinmeden fetvayı verebiliyordu. Tabi bu cesareti sadece fetva verme konusunda kullanmıyordu. Dinin bütün konularında cesaretliydi. Said bin Müseyyib dinin bütün konularında cesaretliydi. Gerektiğinde hakkı haykıran, haykırmasını bilen biriydi. Hatta bundan dolayı Beni Umeyye halifeleriyle başı belaya girecekti. Anlatacağız inşallah. El muhim sen de bu konuda Said bin Müseyyib'i kendine örnek edin. Sen de gerektiğinde hakkı haykır. Gerektiğinde hakkı söyle. Cesaretli ol. Hakkı söylemekte cesaretli ol. Hakkı yaşamakta cesaretli ol. Dinine bağlı kalmak için cesaretli ol. Bu konuda sahabeleri ve tabiinleri kendine örnek edin. Said bin Müseyyib ibn Hazn el-Mahzumi el-Kuraşi. Kendisi Kureyş Benu Mahzum kabilesinden, babası El-Müseyyib bir sahabeydi. Aynı şekilde dedesi de Haznun bir sahabeydi. Hatta dedesi Hazn Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın döneminde mürtetlere karşı yapılan savaşlarda ne olmuştur? Öldürülmüştür. Dedesiyle alakalı şöyle bir rivayet var. Câe Ceddu Said bin Museyyib ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Said bin Museyyib'in dedesi Resulullah aleyhissalatü vesselam'a geldiğinde kendisine ismini sordu. Mesmuke, ismin nedir, adın nedir diye Resulullah aleyhissalatü vesselam Said bin Museyyib'in dedesine sordu. Fekâle raculu ene haznun. Said bin Museyyib'in dedesi benim adım Hazn diye cevap verdi. Tabi Arapçada hazn etteşeddüd vel gilza vel vu'ura demek. Yani katı olmak, sert olmak, kolay olmamak demek. Haznun. İşte bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam ona şöyle dedi. Bel ente sehlun. Senin adın hazn değil, yani hazn olmasın. Senin adın sehl olsun. Yani kolay olan, yumuşak olan, sehl olsun deyince Said bin Museyyib'in dedesi Resulullah aleyhissalatü vesselam'a şöyle dedi. Ya Resulallah, ismun semmani bihi ebeveyye fe'uriftu bihi beynen nasi. Said bin Museyyib'in dedesi şöyle dedi. Ya Resulallah, annemin babamın bana vermiş olduğu ismi mi değiştireyim? İnsanlar beni bu isimle bilmişken ben ismimi mi değiştireyim? Deyince seketen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem susmuştur. Yani burada Hazn Said bin Museyyib'in dedesi itiraz edince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine vermiş olduğu ismi kabul etmeyince Resulullah aleyhissalatü vesselam bunu bir itiraz olarak kabul etmiştir ve susmuştur. Hatta bir rivayette Hazn Said bin Museyyib'in dedesi şöyle diyor. Ya Resulallah, annemin babamın bana verdiği ismi değiştirmem. Annemin babamın bana verdiği ismi değiştirmem. Uriftu bihi beynen nas. İnsanlar beni bu isimle biliyorlar. Deyince seketen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhissalatü vesselam bunun üzerine ne yapmıştır? Susmuştur. Tabii Said bin Müseyyib şöyle diyor. Hadisi rivayet ettikten sonra وَمَا زِلْنَا نَعْرِفُ الْحُزُونَةَ ف۪ينَا اَهْلَ الْبَيْتِ Ey etteşeddüd vel vu'ura vel gilza. Ve o günden bu yana biz sertlik ile bilindik. Yani yapı olarak sert ve katı olarak bilindik diyor Said bin Müseyyib. Yani kişinin isminin üzerindeki etkisi, yani dedemizin isminin üzerindeki etkisi bizim üzerimize de yansıdı. Biz de sertlik ve katılık ile bilindik ve bu karakterlere sahip olduk diyor Said İbn Müseyyib. Said İbn Müseyyib Ömer İbn Hattab'ın döneminde dünyaya gelmiştir. Hicri takvimin on üçüncü yılında veya bir rivayette on beşinci yılında dünyaya gelmiştir. Kendisi şöyle diyor. Vulittu liseneteyni madata min hilafeti Ömer ibn Hattab ve kânet hilafetuhu aşra sinin ve arba'ate eşhurin. Şöyle diyor kendisi, ben Ömer İbn Hattab'ın hilafetinin üzerinden iki sene geçtikten sonra dünyaya geldim. Ömer İbn Hattab halife olduktan iki sene sonra dünyaya geldim ve onun hilafeti on sene ve dört ay sürdü diyor Said bin Müseyyib rahimahullah. İlmi ve fıkhı ise tabi ilmi ile meşhur olan bir alim idi. Medine'nin en önde gelen alimlerinden bir tanesiydi. وَقَدْ أَخَذَ الْعِلْمَ min kibari sahabeti Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem muhacirin ve ensar. İlmini en büyük sahabelerden, muhacirlerden ve ensarlardan olan en büyük sahabelerden almıştır. وَلِذَٰلِكَ يَقُولُ أَخَذْتُ عِلْمِي عَنْ Zeyd ibn Thabit. Kendisi şöyle derdi. Ben ilmimi Zeyd ibn Thabit'ten aldım. Ondan öğrendim. Ondan öğrendim. وَكَانَ يَحْضُرُ مَجَالِسَ كِبَارِ الصَّحَابَةِ. Büyük sahabelerin meclislerine katılırdı. فَجَالَسَ Sa'd ibn Ebi Vakkas ve İbn Abbas ve Abdullah ibn Umar radıyallahu anhum ecma'in. Sa'd ibn Ebi Vakkas, Abdullah ibn Abbas ve Abdullah ibn Umar gibi büyük sahabelerin meclislerine katılırdı. Said bin Musayyib. Ve dekhala ala ezvacin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Aişe ummel mu'minin radıyallahu anha ve ahada anha el-fikha vel-ilme teyemmunen bi kavli Resulillahi aleyhi salatu vesselam huzu dinekum an hadihi'l humeyra ve Ummu Seleme zevcen Nebi aleyhissalatu vesselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Aişe radıyallahu anha hakkında huzu dinekum an hadihi'l humeyra, Ayşe annemizi kastederek El-Humeyra olan Aişe radıyallahu anhadan dininizi öğrenin dediğinden dolayı Said ibn Musayyib dinini öğrenmek için ona giderdi. Aişe radıyallahu anhaya ve Ummu Seleme'ye giderdi. Resulullah aleyhissalatü vesselamın zevcelerinden ilim öğrenmiştir. Müminlerin anneleri ve Resulullah aleyhissalatü vesselamın zevceleri olan Aişe radıyallahu anhadan ve Ummu Seleme'den ilim öğrenmişti. Ve semi'a Said ibn Musayyib min Uthman ibn Affan ve Ali ve Suheyb ve Muhammed ibn Mesleme. Kendisi Uthman ibn Affan'dan, Ali ibn Ebi Talib, Suheyb ibn Rumi ve Muhammed bin Mesleme bu sahabelerden ne yapmıştır? İlim öğrenmiştir. Bu sahabeleri işitmiştir. وَقَدْ قِيلَ Said bin El-Müseyyib innehu raviyetu Umar radıyallahu anhu. Said bin Museyyib hakkında şöyle denilirdi. İnnehu raviyetu Umar. Umar İbnül Hattab'ın hükmetmiş olduğu bütün vakaların ilmi Said bin Museyyib'tedir denilirdi. لِأَنَّهُ كَانَ أَحْفَظَ النَّاسِ لِأَحْكَامِهِ وَأَقْضِيَتِهِ. Çünkü kendisi Ömer İbnül Hattab'ın ilmine en çok vakıf olan, onun hükümlerine en çok vakıf olan kimseydi. Hatta kendisi hakkında şöyle derdi. مَا مِنْ قَضَاءٍ قَضَاهُ Umar illa ve huve indi. Ömer İbnül Hattab'ın hüküm vermiş olduğu bütün olayların hükmü bendedir. İlmi bendedir. İşte bundan dolayı kendisine Raviyetu Umar denilmiştir. Ömer İbnül Hattab'ın ilmini rivayet eden, yani onun hükümlerini rivayet eden alim diye adlandırılmıştır. Said bin Museyyib Medine'de yaşayan en büyük alimlerden bir tanesi olmuştur. Hatta dediğimiz gibi Medine'de yaşayan el-fukahâ'us seb'a yedi alimin arasında yer almıştı Said bin Museyyib. Kâle Kudâme İbn Musa innehu kâne yufti ve ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ahya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı hayatta olmalarına rağmen Said bin Museyyib fetva veriyordu diyor Kudâme İbn Musa. Yani ilimde öyle bir makama ulaşmıştı ki sahabeler onu takdim ederlerdi. Fetva için, sorulara cevap vermesi için onu takdim ederlerdi. Çünkü ilimde yüksek makamlara ulaşmıştı. Hatta bakın Abdullah ibn Umar اِذَا eşkele aleyhi şey'un kâne yekûl selû Said ibn Museyyib. Abdullah ibn Umar gibi bir sahabe bazen yani cevap veremediği bir durum olduğunda veya meseleyi tam bilemediği bir durum olduğunda Said bin Museyyib'e sorun derdi. Said bin Museyyib'e sorun, ona sorun derdi. Subhanallah. Bu da bizlere Said bin Museyyib'in büyük bir ilme sahip olduğunu ve alimlerin arasında önde gelenlerden bir tanesi olduğunu gösteriyor. Kendi döneminde yaşayan alimlerden bir tanesi onun hakkında şöyle derdi. Kâne ra'sel medîneti fî dehrihi el mukaddem aleyhim fil fetva Said bin Museyyib. Said bin Museyyib döneminde yaşayan alimlere takdim edilirdi. Yani kendi döneminde yaşayan bütün alimlere takdim edilirdi. Medine'de yaşayan alimlerin önde gelen alimiydi diye bu şekilde onu zikretmişlerdir. El-Muhim Said bin Museyyib fıkıhta, hadiste, tefsirde, birçok ilimde önde gelen ve büyük bir ilme sahip olan bir kimseydi. Kendisiyle alakalı olan bazı sıfatları zikredelim ve dersimizi bitirelim. Kâne kethiren mâ yekra'ul Kur'âne ve hususan fil leyâli. Said bin Museyyib çokça Kur'an-ı Kerim okurdu. Özellikle geceleri kalkar ve Kur'an-ı Kerim okurdu. Ve min şemailihi ennehu kâne nazîfen fî mazharihi. Temiz olan ve temiz olmayı seven biriydi. Fe innehu la yed'u zufrahu yatul. Tırnaklarını uzatmazdı. Ve yuhfi şaribehu şebihen bil halqi. Bıyığını kazmış gibi ne yapardı? Kısaltırdı. Ve yusafihu kulle men laqiyehu. Gördüğü ve karşılaştığı Müslümanlara selam verirdi ve onlarla musafaha yapardı. Kâne cadden muttezinen yekrahu kesreted dahiki. Ciddi bir kimseydi. Çokça gülmeyi sevmeyen, kerih gören bir kimseydi. Yetevalla'u kethiran. Çokça abdest alan bir kimseydi. Ve kâne yuhibbu en yusemmiye ebnâehu bi esmâ'il enbiyâ. Çocuklarına Resullerin, peygamberlerin isimlerini vermeyi severdi. Ve kâne yukthiru salâtet tatavvu'i ve nevâfili. Çokça nafile namazları kılan bir kimseydi. Ve fî beytihi aydan kâne yurabbi zürriyetehu ale't takva. Aynı şekilde evinde çocuklarını, zürriyetini ne yapardı? Onları takva üzere yetiştirirdi. Onları takva üzere yetiştirirdi. Hatta mesela bir defasında kızı müzik sesi çıkaran bir alet ile oynadığını görünce onunla oynama, al bununla oyna diyerek ne yapmıştı? Onu uyarmıştı, ona nasihat vermişti. Müslüman da aynen böyle olmalı. Çocuklarının kendilerini harama götürebilecek olan şeylerle meşgul olduklarını gördüğünde müdahale etmeli. Onları uyarmalı, onlara nasihat etmeli. Mesuliyet sahibi olduğunu hatırlamalı. Eğer ki çocuklar kendilerini harama götürecek olan şeylerle meşgul oluyorlar ise bir baba bir anne müdahale etmeli ve bir şekilde onları uyarmalılar. Çünkü bu Allah Subhanahu ve Teala'nın annelere babalara vermiş olduğu bir mesuliyettir. Bakın Said bin Müseyyib kızının müzik çıkaran, müzik sesi çıkaran bir alet ile oynadığını görünce ne yapmıştır? Müdahale etmiştir. Bununla oynama, al bununla oyna diyerek ona nasihatta bulunmuştur. Onu uyarmıştır. Ne kadar da önemsiz olduğunu zannetsen de, ne kadar basit olduğunu zannetsen de haram olan veya harama götürecek olan her şeyden çocuklarını sakındır. Onları uyar, onlara nasihat ver. Çünkü onlar senin duymuş olduğun nasihatları duymamış olabilirler veya senin bildiğini bilmiyor olabilirler. Bundan dolayı senin gözünde basit de olsa nasihat gerektiren bir şey olmadığını zannetsen de nasihatı ver, uyarını yap. Allah Subhanahu ve Teala'nın sana vermiş olduğu mesuliyeti yerine getirebilesin diye bunları yap. Said bin Müseyyib bir ilme sahip olduğu gibi davette bir hikmete sahip olan bir alim idi. Bakın bir defasında Abdurrahman İbn Harmele, onun arkadaşlarından, öğrencilerden bir tanesi kendisine gelerek şöyle demiştir. Vecettu raculen sekran. Ben sarhoş bir adam gördüm.
Efeterahu yesa'uni illa arfa'uhu ile sultan. Onu kadıya, sultana mı götürmeliyim? Yani şöyle diyor. Ben sarhoş bir adam gördüm. Onu sultana, kadıya götürmekten başka bir şey yapabilir miyim? Diye sorunca Said ibn Müseyyib ona şöyle dedi. İn istata'te en testurahu bi thawbike festurhu. Eğer ki elbisen ile onu setredebiliyorsan, yani örtebiliyorsan onu ört. Yani onu gizle. İnsanların onu görmesini engelle. فَلَمَّا أَفَاقَ الرَّجُلْ اسْتَحْيَا مِنْ فِعْلَتِهِ وَقَالَ وَاللّٰهِ لَا أَعُودُ لَهُ أَبَدًا. Bunun üzerine Abdurrahman İbni Harmele Said bin Museyyib'in kendisine vermiş olduğu tavsiyeyi yerine getirince o adam kendisine geldiğinde Abdurrahman İbni Harmele'nin onu örtüp de onu insanların kendisini bu halde görmesine engel olduğunu görünce, anlayınca haya edip ona şöyle demiştir. Vallahi la a'udu lehu ebeda. Vallahi ben bu günahı bir daha işlemeyeceğim. Vallahi ben bu günahı bir daha işlemeyeceğim. Yani senin bana yapmış olduğun iyilikten ötürü ben bu günahı bir daha işlemeyeceğim diyerek bu cümleyi söylemiştir Abdurrahman İbni Harmele'ye. İşte bakın, bazen bazı olayları tedarük etmek için veya bazı olayları çözebilmek için o olayları setretmek gerekir. Veya o kimseleri, yani o olaylara karışan o kimseleri setretmek gerekir. Setrederek bazen olayların çözümünü kolaylıkla elde edebiliriz. Yani mesela bir meseleyi, bir olayı çözmek için onu illaki de ifşa etmek gerekmez. İfşa etmeyerek de bazı olayları çözebiliriz. Bu vaka da bizlere Said ibn Müseyyib'in fıkhını göstermektedir. Ne kadar hikmet sahibi, ne kadar fıkıh sahibi olduğunu bizlere göstermektedir. Bu söylediklerimizle yetinelim. Şimdi şöyle bir şey var. Bu derslerimiz biraz daha gençlere yönelik yaptığımız için gençlerle şöyle bir şey yapalım. Gençler bu derslerimizi not alsınlar, defterlerine kaydetsinler. Tabi isteyen bunu yapsın ve inşallah yeri zamanı geldiğinde bir grup ayarlanır. Oraya kardeşler, gençler, çocuklar yazmış oldukları defterleri gönderirler ve en güzel deftere sahip olana inşallah bir hediye veririz. Yani tabi kitap, yani bizim vereceğimiz hediyeler kitaptır yani. İnşallah en güzel deftere sahip olan gencimize inşallah kitaplar veririz hediye olarak. Allah nasip eder de bu kardeşler, bu gençler bir yerde toplanırlarsa inşallah bir imtihan şeklinde, yazılı bir imtihan şeklinde de inşallah bir şey organize etmeye çalışırız. Allah subhanehu ve teala bizleri hayırlara muvaffak eylesin. Ve subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.